Aysel, Aysel git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birazdan birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Aysel, Aysel git başımdan. İstemiyorum. Benim yağmurumda gezinemezsin. Üşürsün. Dağıtır gecelerimi sarışınlığını. Uykularımı uyusan nasıl korkarsın? Hiçbir dakikamı yaşayamazsın. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığını. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Islığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığını. Yanlış şehirlere götürür trenlerim. Ya ölmek ustalığını kazanırsın, ya korku biriktirmek yetisini. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincim bir türlü tutmaz sevincini. Aysel, Aysel git başımdan. Ben sana göre değilim. Ümitsizliğim olsun anlasana. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusu duymamışsın ki içinden bir gemi kalkıp gitmemiş. Uzak, uzak yalnız limanlara gitmemiş. Aykırı bir yolculuğum dünyaya geniş. Büyük bir kulak çınlıyor içimdeki. Çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın, sakın başka bir şey getirme aklına. Aysel, Aysel git başımdan. Git başımdan, ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Aysel, Aysel git başımdan. Aysel, Aysel seni seviyorum. Seni seviyorum. Seviyorum seni.